Bugün 7. Gerçek'te sokakları alev alev yanan İran'ı konuşacağız. Bu yaşananlar bir ekonomik kriz mi yoksa rejimi sarsan derin bir kırılma mı? Kim sokağa çıktı, kim izliyor?
Yıllar boyunca İsrail İran'ı şeytanlaştırdı. Amerika'dan sadaka aldı. O bombalar, o silahlar, o paralar, o yardımlar İran rejimini değiştirmesini ister mi sizce? O zaman kimden para alacak? Kimden silah alacak? Kimden mühimmat?
Bu olay İran'da yaşanabilirdi. Bu Maduro'nun kaçırılma olayı. Trump'ın yapmış olduğu tabiri caizse eşkıyalık dünyayı birkaç asır öncesine götürdü. Hatta Orta Çağ'a geri döndük diyebiliriz. Orman kanunları. Yani yarın biz Yunanistan Cumhurbaşkanı'nı Ankara'ya alıp getirsek de demek ki dünya sessiz kalacak. Sonuç itibariyle onların nüfusları kadar da bizim kümeste tavuklarımız var. Trump şu an zaten bakıldığında bir devlet yetkilisi, bir devlet başkanı değil de Amerika'yı bir şirketmiş gibi yönetiyor. Özellikle son Venezuela olayında
Zaten İngiliz güzel, çok çok güzel. Yani Bünyamin Bey güzel bir konuya değindiniz, tebrik ederim. Ukrayna meselesi de aynı şekilde. Yani Amerika Rusya'yı şeytanlaştırarak Avrupa'ya bir şekilde sağmaya başladı. Lockheed, McDonnell Douglas, Northrop Grumman, bunları biliyorsunuz zaten. Boeing. Bu beş tane firmanın sahipleri bana göre Trump'ı yönetiyorlar.
firma şirket
Yani Pentagon'u yönetiyorlar. Trump biliyorsunuz.
ne sattığını, nerede kullanacağını, kimler tarafından ortak alanda bunu şey yapacağını tabii ki de yani İran'a dış müdahalenin ilk adımı mı atılmak isteniyor?
Aynen. Nerede kullanıldığını biliyorsunuz. Ha.
Amerikan Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, İran halkı için eğer yardıma çağırırsalar gideriz tarzında bir söylemde bulunmuştu.
Başkan Obama'nın döneminde nakit para uçakla İran'a gitti.
Özür dilerim. İranlı yetkililer bunu kabul ediyorlar mı peki?
Estağfurullah.
7 milyar euronun İran'a geldiğini.
Dünya bunu biliyor. Katar'a gitti para. Bilmediğiniz için isyan ediyor. Ucuz. 1,5 litre su şu anda yaklaşık 20 bin toman. 4 litre benzin 20 bin toman. Düşünün, Trump'ın kabinesine bakarsınız bir 5 yani 5 sınıf bile eğitim yok. Hepsi tüccar.
Evet.
Hepsi influencer, tüccar. Yok ki. Biden'ın kabinesine baktığınız zaman hepsi Harvard, Yale Üniversitesi, bilmem Southampton, bilmem hepsi orada. Atlantis saldırganlığı Çin'e aktarırsanız valla Çin'den ne çıkacağını dünya bilmez. Yani yine de bu Amerikalılar pazar günleri bir kiliseye gidiyorlar. Yani Çinler ki hiç öyle bir şey yok. Yok oldu. İsrail diyor biz güvenmedik. Ertesi gün orada komando gönderdik.
Şu an yaşadığımız dünyada geçerli hale geldi.
Baktırdık. Var mı yok mu? Siz İran'da ne olup ne bittiğini benden iyi biliyorsunuz.
Öncelikle ABD Başkanı Donald Trump tarihte eşi benzeri görülmemiş bir eylem yaptı.
Yani Amerika'yı kastediyorum.
1700'lü yıllarda meşhur Fransız Yüzyıl Savaşlarında dahi böyle bir sahne yaşanmamıştır.
Bilemiyorum tabii ki.
Burada da açıkça belirteyim hocam, tarihsel pek bir bilgim yok ama şu ana kadar savaşsız ve kansız bir ülke başkanının bu şekilde el konularak tutuklandığı ve başka bir ülkeye gittiğini ilk defa şahit olduk. Çünkü seçimlerde, ilk seçimlerde %84, ikinci seçimlerde ise %51 oy aldı Maduro. Evini basarak bir suçlu gibi tutukladılar ve kendi ülkelerine getirdiler. Aslında medyanın özellikle yani bilirkişilerin kaçırıldığı noktasında da ABD'nin bunu kim teslim etti diye herhangi bir soru duymadık. Özellikle ABD medyasında da Türk medyasında da bence sorulması gereken soru bu. İkincisi de şehrin elektriğini kim kesti? Operasyon esnasında bu açık bir şekilde görülüyor. Hatta oradan birkaç kişiye de ulaştım ben oranın sakinlerinden. Yani operasyon esnasında şehrin bir bölümünün elektriğinin gittiğini de teyit ettim yani.
Evet.
Amerikan Birleşik Devletleri yani hangi kanunla ve hangi yetkiyle onu yargılayacak? Yani ben Maduro'nun dosyasını inceledim öncelikle. Amerikan savcısı Pamela Bondi'nin hazırlamış olduğu 25 sayfalık iddianameyi satır satır okudum. Siz de muhakkak ki incelemiştirsiniz. Orada uyuşturucu kaçakçılığı ve ağır makineli tüfeklerden suçlanacağı yazılıyor. Ya bu nasıl olabilir? Yani bir ülke başkanı kendi ordusunda bulunan silahlarla nasıl suçlanabilir? Ve bu olaydan sonra Birleşmiş Milletler sessizliğini koruyor. NATO'nun ise durumu izlemekle yetinmesinden başka bir şey yaptığı yok. Yani nasıl bir tepki verecekler, nasıl sonuçlandıracaklar, bu da bir merak konusu var. Ve herhalde kimse yadırgamaz ve diye düşünüyorum. Çünkü bu olaya sessiz kaldılar bu kadar. Siz bu olayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Mesela Venezuela'nın müttefiki diye anılıyor İran, Rusya ve Çin. Buna şu ana kadar herhangi ciddi bir kınama daha gelmedi bildiğim kadarıyla. Sizin bu konu hakkında bir bilginiz varsa paylaşırsanız sevinirim.
Amerika Türkiye ile anlaşmasına sadık kaldı mı sizce? Hiçbir tanesi sadık kalmadı. O bakımdan bunlar tabii dolayısıyla bunların bir anlaşması olsa bile bunun devamına bakmak lazım.
Kesinlikle.
Bunun süresine bakmak lazım. Ben Maduro'nun yakalayışını bir şekilde içeriden destek alındığını kesinlikle kesin gözüyle bakıyorum. Neden? Çünkü Trump dedi 4 ay dedi orada görüşme vardı.